Değerli izleyiciler, Ajanda Haber programımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi beş Nisan iki bin yirmi beş tarihinde dünya genelinde ve ülkemizde yaşanan önemli gelişmeleri sizlerle paylaşmak için buradayız. Bugünkü programımızda ekonomi, siyaset, kültür ve sanat gibi pek çok alanda yaşanan haberleri karşınıza getireceğiz. Hazırsanız gündemi şekillendiren başlıklarla başlayalım. Bugünün bir anlam ve önemi var. Bugün Çanakkale Kara Savaşları'nın yüz onuncu yılı anma etkinlikleri çerçevesinde binlerce gencin katılımıyla birlikte elli yedinci Alaya Vefa Yürüyüşü gerçekleştirildi. Gençler tarihi elli yedinci Alayın anısına düzenlenen bu anlamlı etkinlikte bir yürüyüşle alay ruhunu yaşatmak için bir araya geldi. Alay bin dokuz yüz on beş yılında Çanakkale cephesinde gösterdiği kahramanlıklarla Türk tarihine önemli bir damga vurmuş, savaşın seyrini değiştiren olaylarda büyük bir rol üstlenmiştir. Özel olarak eğitilmiş bu alay savaşın en zorlu koşullarda bile fedakarlıklarla görevini sürdürmüş ve milletinin bağımsızlığı için canını seve seve feda etmiştir. Bu önemli anma etkinlikleriyle Çanakkale ruhu böylece bir kez daha canlanırken nesiller boyu sürecek olan bu vefa gelecekte de devam edecektir. Rahmet ve minnetle kahramanlarımızı bir kez daha anıyoruz ve devam ediyoruz değerli izleyiciler. Ve gelelim İstanbul'a. İstanbul'da yirmi üç Nisan'da saat on iki kırk dokuzda altı virgül iki büyüklüğünde bir deprem meydana gelmişti. on üç saniye süren depremde can kaybı ya da yaralanma yaşanmadı. Ancak sarsıntı büyük bir panik yarattı. Depremin ardından iki yüz doksan bir artçı sarsıntı da kaydedildi. Deprem sonrası Türkiye genelinde dikkat çeken gelişmeler yaşandı. Bu durum üzerine birçok kurum ve yetkili açıklamalarda bulundu. Halkın tepkileri ise ikiye bölündü. Bazıları depreme hazırlık çalışmalarının yetersiz bulunurken diğerleri ise devletin müdahalesini yeterli gördü. Özellikle yapı güvenliği ve denetimlerinin artırılması yönünde sosyal medyada çağrılar yapıldı. Deprem Türkiye'de afet yönetimi ve deprem gerçeği üzerine geniş çaplı bir tartışma da başlatmış durumda. Tabii deprem kentsel dönüşüm önemli bir kez daha gündeme getirdi. Depremi en çok hisseden ilçelerden Büyükçekmece'de yürütülen dönüşüm çalışmaları kapsamında otuz üç yıllık sekiz bloğun yıkımı gerçekleştirildi.
Önemli bir deprem yaşıyor. Önemli bir depremsel dönemi geçiriyoruz. Yani deprem fırtınası devam ediyor. altı nokta ikiyi gören bölgemizde yoğun bir çalışma içindeyiz. Büyükçekmece değil, İstanbul çok önemli. İstanbul depremi ülkemizin geleceği açısından ekonomimiz, kültürümüz, sanayimiz her açıdan çok önemli. Büyükçekmece'de kentsel dönüşümü iki bin dörtlerden bu tarafa başlatmış ve koşar adım giden bir ilçeyiz. Eğer biz Büyükçekmece merkezde elli beş binden fazla konutu on yıllık süre içerisinde kentsel dönüşüme tabi tutup yenilemeseydik, o eski çürük dişleri ayıklamasaydık bu depremde çok hasar verirdik, can kayıpları olurdu. İşte e, depremin çirkin acı yüzünü bildiğimiz için yapmış olduğumuz çalışma, çektiğimiz eziyetler, zorluklarımızı bu depremden sonra e, bir e, bayram havası olarak biz de biz gördük. Yani evet, eziyet çektik, çok yorulduk. Vatandaş, belediye, müteahhit üçgeninde zorlandık. İmar planlarını çıkartmakta zorlandık yıllardan beri. Ama sonuçta testimizi üç gün önce e, deprem yapmış oldu. Şimdi Büyükçekmece'de yine bir başka noktada ve buradan sonra başka bir noktada toplam e, yetmiş dokuz konutu yıkıyoruz. Dışarıdan baktığınız zaman bu binalara, ya daha dün yapılmış gibi duran binalar bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yapılmıştır ve hakikaten çizik dahi yok üzerinde. Ancak beton kalitesi C otuz beş civarında olması gerekirken C sekiz çıktığından dolayı seksen sekiz yılında yapılan bu binalar e, ve diğerleri yıkılacak. yirmi yıldan beri ben burada kentsel dönüşüm yapıyorum. Niye bize sorulmuyor? Nasıl yap, yapıyorsunuz? elli beş bin konutu nasıl yenilediniz? Nerede zorlandınız? Tavsiyeleriniz nedir? Biz bu tecrübeyi elli yılda elde ettik. Kolay değil bunlar yani. Allah'a çok şükür vatandaşımızın burnu kanamadı. Ya Kumburgaz sahilinde daha büyük bir e, depremin gücü büyük olsaydı Kumburgaz sahilindeki insanlar ne olacaktı? Hele yazın bu deprem olursa ne olacak? O bölgedeki imar planımızı on beş yıldan beri çıkartamadık. Dolayısıyla sadece Büyükçekmece olarak ben bakamam işe. on altı milyon İstanbul bizim her şeyimiz. Bütün ilçelerimiz deniz çeperine, sahile e, yakın, sahile cephesi olan ve sahile yakın ilçelerde yarın beklenen büyük deprem olduğu zaman ki ben şahsen bekliyorum. Her an tetikteyiz.
Ve İstanbul'daki altı virgül ikilik depremin ardından Kütahya'dan da deprem haberi geldi. Kütahya'nın Simav ilçesi merkezi dört nokta beş büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Deprem sekiz nokta sekiz kilometre derinlikte gerçekleşti. Simav ilçesinde güvenlik nedeniyle okullardaki öğrencilerin tahliye edildiği öğrenilirken eğitime bir gün ara verildi. Ve geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz değerli izleyiciler ve gündemin öne çıkan gelişmeleriyle devam ediyoruz. Ve Diyarbakır'a geçiyoruz. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dörtte kaybolan ve sekiz Eylül iki bin yirmi dörtte cansız bedeni bulunan Narin Güran cinayeti ile ilgili olarak suçluyu kayırma suçundan tutuklu sanıklar otuz Ekim iki bin yirmi dörtte Diyarbakır on yedinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde başlayan dava tutuklular ikinci kez hakim karşısına çıktı. Tutuklu sanıklar arasında Maşallah Fuat ve Birsen Güran ile işçisi Mehmet Selim Atasoy, Mehmet Şevket Kaya ve Muhammed Kaya bulunuyor. Ayrıca on iki kişi hakkında hazırlanan iddianame mahkemece kabul edildi. Narin Güran'ın öldürülmesine ilişkin ağırlaştırılmış müebbet hapis istemiyle başlatılan yargılama süreci devam ediyor. Geçtiğimiz duruşmada tutuklu sanıkların ve Narin'in cansız bedenini saklayan Nevzat Bahtiyar'ın cezaları belirlenmişti. İlerleyen süreçlerde davanın detaylarını sizlere aktaracağız. Ve devam ediyoruz. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya son iki iki hafta içerisinde kırk dokuz ilde düzenlenen DAEŞ terör örgütü operasyonlarında iki yüz on şüpheli terör mensubunun yakalandığını açıkladı.
kırk dokuz ilde DAEŞ terör örgütüne yönelik son iki hafta içerisinde düzenlenen operasyonlarda iki yüz on şüpheli terör örgütü mensubu yakalandı. Cumhuriyet Başsavcılıklarıyla MİT, Emniyet, TEM Daire Başkanlığı ve İstihbarat Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüklerince yapılan çalışmalar sonucu aralarında Mersin'in de olduğu kırk dokuz ilde DAEŞ terör örgütü içerisinde faaliyet gösteren ve örgüte finans sağladığı tespit edilen şüphelilere yönelik operasyonlar düzenlendi. Eş zamanlı çok sayıda adrese yapılan baskınlarda iki yüz on kişi yakalandı.
Mersin Erdemli'de Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde uyuşturucu tacirlerine polis ve jandarma ekipleri tarafından düzenlenen eş zamanlı operasyonlarda gözaltına alınan şüphelilerden on beşi tutuklandı.
Mersin'in Erdemli ilçesinde Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde uyuşturucu tacirlerine polis ve jandarma ekipleri tarafından düzenlenen eş zamanlı operasyonda gözaltına alınan şüphelilerden on beşi tutuklandı. Erdemli Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Jandarma ve İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler uyuşturucuyla mücadele çerçevesinde çalışma yaptı. Ekiplerin teknik ve fiziki çalışmasında ilçede uyuşturucu madde temin edip satanların da aralarında olduğu çok sayıda şüpheli belirlendi. Şüphelilerin kullandığı yirmi adrese şafak vakti jandarma ve polis tarafından eş zamanlı operasyon yapıldı. Operasyonda on dokuz şüpheli gözaltına alındı. Adreslerde yapılan aramada suçtan elde edildiği değerlendirilen yüz yirmi beş bin lira nakit para, çok miktarda çeşitli uyuşturucu madde, hassas teraziler, tabancalar ve çeşitli suç aletleri ele geçirildi. Emniyet ve jandarmada ifadesi tamamlanan şüpheliler Erdemli Adliyesi'ne sevk edildi. Mahkemeye çıkarılan şüphelilerden on beşi uyuşturucu madde ticareti yapma suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi. üç şüpheli adli kontrol şartıyla, bir şüpheli ise ifadesi sonrasında serbest kaldı.
Ve Antalya merkezli on üç ilde icra edilen eş zamanlı operasyonlarda dört yüz elli bin G S M hattı üzerinden kırk beş binden fazla dolandırıcılık yaparak bir nokta iki milyar Türk lirası haksız gelir elde eden yüz otuz dokuz şüpheli yakalandı.
Antalya merkezli on üç ilde icra edilen eş zamanlı operasyonlarda dört yüz elli bin G S M hattı üzerinden kırk beş binden fazla dolandırıcılık yaparak bir nokta iki milyar Türk lirası haksız gelir elde eden yüz otuz dokuz şüpheli yakalandı. dört yüz elli bin adet G S M hattının yirmi iki örgüt mensubu tarafından dolandırıcılık faaliyetlerinde kullanıldığının tespit edilmesi üzerine Antalya merkezli İzmir, Adana, Bursa, Gaziantep, Kocaeli, Hatay, İstanbul, Denizli, Afyonkarahisar, Manisa, Aydın ve Kayseri'de operasyonlar düzenlendi. yüz otuz dokuz şüpheli yakalandı. Operasyonlar sonucu çok sayıda cep telefonu, G S M hattı, tablet, bilgisayarla yazılım ve ağ donanımları ele geçirildi. Şüphelilere ait iki şirkete ve bu şirketlerin tüm mal varlıklarına el konuldu.
Adana'da dini nikahlı eşini tabancayla öldüren şahıs Yargıtay'ın bozma kararının ardından yeniden yargılandığı davada müebbet hapis cezasına çarptırıldı.
Osmaniye'de elini yıkadığı sulama kanalında elektrik akımına kapılan kız çocuğuyla onu kurtarmak isteyen annesi hayatını kaybetti.
Osmaniye'nin Toprakkale ilçesi Kışla Mahallesi Şehit Polis Mahmut Ava sokaktaki evlerinin yanından geçen sulama kanalında elini yıkamak isteyen altı yaşındaki Özlem Ü elektrik akımına kapıldı. Kızını kurtarmak isteyen anne Cennet de akıma kapıldı. Ağır yaralanan anne ile kızı çevredekiler tarafından özel araçla kaldırıldıkları Toprakkale Devlet Hastanesi'nde müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Olay sonrası bölgenin elektriği kesilirken sulama kanalı ve çevresinde kaçak akımın kaynağını bulmak için çalışma başlatıldı. Osmaniye'nin Toprakkale ilçesi Kışla Mahallesi Şehit Polis Mahmut Ava sokaktaki evlerinin yanından geçen sulama kanalında elini yıkamak isteyen altı yaşındaki Özlem Üstün elektrik akımına kapıldı. Kızını kurtarmak isteyen anne Cennet Üstün de akıma kapıldı. Ağır yaralanan anne ile kızı çevredekiler tarafından özel araçla kaldırıldıkları Toprakkale Devlet Hastanesi'nde müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturma kapsamında uzman ekiplerce olay yerinde yapılan incelemede olay yeri yakınlarında bir doğalgaz firması tarafından yapılan kazı çalışmaları sırasında elektrik kablolarının zarar gördüğü ve kaçak elektrik akımı oluşturduğu değerlendirildi. Bunun üzerine doğalgaz firmasının dokuz çalışanı gözaltına alındı. Adana'da dini nikahlı eşi Hülya Güllüce'yi tabancayla öldüren Abdullah Kaya, Yargıtay'ın bozma kararının ardından yeniden yargılandığı davada müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Olay dört Ekim iki bin yirmide Çukurova ilçesinde meydana geldi. on yedi yaşındaki kızları annesini kanlar içinde bulup polise haber verdi. Güllüce'nin başından ve vücudundan vurularak öldüğü belirlendi. Olaydan sonra Abdullah Kaya cinayet silahıyla polise teslim oldu. İlk yargılamada sadakat yükümlülüğüne aykırı davranış gerekçesiyle haksız tahrik indirimi uygulanarak on sekiz yıl hapis cezası verilen Kaya'nın cezası Yargıtay tarafından bozuldu. Yüksek Mahkeme maktulün resmi nikahlı eş olmaması nedeniyle bu indirimin hukuka aykırı olduğunu belirtti. Adana dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi yeniden görülen davada sanığa haksız tahrik indirimi uygulamadı ve Abdullah Kaya'yı ömür boyu hapis cezasına çarptırdı.
Ve altı Şubat iki bin yirmi üçteki Kahramanmaraş merkezli depremlerde Adana'da kırk iki kişinin yaşamını yitirdiği Ekim Apartmanı'nın yıkılmasıyla ilgili davada savcı sanıklar hakkında yirmi iki yıl altışar ay hapis cezası talep etti. Mahkeme sanıkların tutukluluk halinin devamına karar vererek duruşmayı erteledi.
altı Şubat iki bin yirmi üçteki Kahramanmaraş merkezli depremlerde Adana'da kırk iki kişinin yaşamını yitirdiği Ekim Apartmanı'nın yıkılmasıyla ilgili davada savcı sanıklar hakkında yirmi iki yıl altışar ay hapis cezası talep etti.
Gazi çocukları bunlar, gazi. Yatana beş kişi gazi çocukları.
Adana birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya tutuklu müteahhitler Tamer Ergin Koç, Cem Akkaya ve Karadağ'da yakalandıktan sonra Türkiye'ye iade edilen teknik sorumlu inşaat mühendisi Cüneyt Akkaya Segbis'le katıldı. Savcı sanıkların bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne neden olma suçundan cezalandırılmasını ve tutukluluklarının devamını istedi. Müşteki avukatları ise mütalaya itiraz ederek sanıkların olası kastla adam öldürme suçundan yargılanmalarını talep etti. Sanıklarsa suçlamaları kabul etmeyerek beraatlerini istedi. Mahkeme sanıkların tutukluluk halinin devamına karar vererek duruşmayı erteledi.
Rusya'nın Ukrayna'nın başkenti Kiev'e hedef alan son saldırılarda ölü sayısı dokuza, yaralı sayısı ise altmış üçe yükseldi.
Rusya'nın Ukrayna'nın başkenti Kiev'i hedef alan son saldırılarında ölü sayısı dokuza, yaralı sayısı altmış üçe yükseldi. Rusya'nın Ukrayna'nın başkenti Kiev'i hedef alan son saldırılarında bilanço ağırlaştı. Ukrayna Acil Durumlar Servisinden yapılan açıklamada ölü ve yaralı sayısının arttığı belirtilerek Rusya Kiev'e büyük çaplı birleşik bir saldırı yaptı. dokuz kişi hayatını kaybetti, altmış üç kişi yaralandı, kırk iki yaralıysa hastaneye kaldırıldı. Enkaz altında kalanları arama çalışmaları sürüyor ifadelerine yer verildi.
Tayland'da eğitim uçuşu yapan bir polis uçağının denize düşmesi sonucu altı polis memuru hayatını kaybetti.
Tayland'ın Hua Hin kentinde eğitim uçuşu yapan bir polis uçağının denize düşmesi sonucu altı polis memuru hayatını kaybetti. Tayland'ın güneyindeki Hua Hin kentinde Kraliyet Tayland polisine ait eğitim uçağı kalkış yaptıktan kısa süre sonra henüz belirlenemeyen bir nedenle irtifa kaybederek kıyıya yaklaşık yüz metre mesafede denize çakıldı. Bölgeye kurtarma ekipleri ve sahil güvenlik sevk edildi. Uçaktaki altı polisten beşinin olay yerinde, birinin ise kaldırıldığı hastanede hayatını kaybettiği açıklandı.
Türkiye'nin en erkenci patatesin yetiştiği Adana'da hasat başladı. Şubat ayında yaşanan zirai don sonrası olumsuz etkiler çabuk atlatılırken ilk hasat yirmi beş günlük gecikmeyle yapıldı.
Türkiye'nin en erkenci patatesinin yetiştiği Adana'da hasat başladı. Şubat ayında yaşanan zirai don sonrası olumsuz etkiler çabuk atlatılırken ilk hasat yirmi beş günlük gecikmeyle yapıldı, yirmi liradan alıcı buldu. Yüreğir ilçesi Esenler Mahallesi'nde patates hasadını yerinde inceleyen İl Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Nuri Kökçüoğlu bu yıl Şubat ayında yaşanan zirai don sebebiyle hasadın yirmi beş gün geciktiğini belirterek şu bilgileri verdi.
Topraklarımızdan bereket fışkıran Adana'mızda bugün patates hasadını yapıyoruz. Malumunuz yaşanan don afetinden dolayı geçen yıla göre yaklaşık yirmi beş günlük bir gecikmeyle hasadımızı bu sene yaptık. Fakat çiftçilerimiz gerekli bakım çalışmalarını yaptıkları için iyileştirme faaliyetlerinin sonucunu bugün tarlalarımızda görmek bizler için de ayrı bir mutluluk, ayrı bir gurur. Don afetinde yüzde yirmiye yakın bir patateste hasar tespitimiz vardı. Fakat bu zarar yüzde on on beş seviyelerinde görmüş olmak bizi de açıkçası mutlu etti. İlimizde tarımsal üretim planlaması kapsamında patates üretimi yapıyoruz. Üretim planlaması kapsamında ilimizde bu yıl yetmiş bin dekarlık alanda patates üretmeyi hedeflemiştik. Saha gözlemlerinde yaptığımız çalışmalar geldiğimiz noktada da yaklaşık yetmiş bin dekar civarında bir patatesi üretmiş olmak da tarımsal üretim planlaması kapsamında hem arz güvenliğini hem de fiyat istikrarının sağlanması açısından da bizim için önemliydi. Bunu da Adana yerelinde başarmış olmak da bizler için ayrı bir gurur. Patates ayrı bir gurur. Patates hasadında açıkçası şunu net olarak söyleyebiliriz ki ülkemizin ihtiyacı olan patatesi turfanda olarak Adana'dan daha sonraki dönemlerde de diğer illerimizden yaparaktan sorunsuz bir şekilde yeterince üreteceğimizi düşünüyoruz. Adana'mızda sadece yemeklik ve sanayi yönelik değil, kuzey bölgemizde, Tufanbeyli ilçemizde de tohumluk olarak patatesimizi üretiyoruz. Ama şunu net olarak söyleyeyim, birçok üründe olduğu gibi turfanda olarak patatesi de Adana'da yetiştiriyor olmak da bizler için ayrı bir gurur. Çiftçilerimiz üretiyor, ülke ekonomisine katkı vermeye devam ediyor.
Ve sağlık haberimizle devam ediyoruz değerli izleyiciler. Bahar aylarının gelmesiyle birlikte toz alerjisi şikayetleri artmaya başladı. Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Özge Yurtseven aileleri toz aşımı, ev içi temizlik ve maske kullanımı gibi konularda uyararak tavsiyelerde bulundu.
Bahar aylarının gelmesiyle birlikte toz alerjisi şikayetleri arttı. Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Özge Yurtseven aileleri toz taşınımı, ev içi temizlik ve maske kullanımı gibi konularda uyararak tavsiyelerde bulundu.
Toz alerjileri özellikle bahar aylarının gelmesiyle de hepimizin korkulu rüyası oluyor. Özellikle böyle astımı olan, alerjik bireyler, işte alerjik çocuğa sahip aileler biraz panik yaşıyorlar. Öncelikle güzel gerekli önlemleri alırsak bu dönemleri en hafif, en az şikayetle atlatabiliriz. Bu toz taşımında böyle sahra çölü, işte çöl tarafları, o tarz sıcak iklimlerden rüzgarın etkisiyle bu taraflara doğru taşınması oluyor. Ama meteoroloji bu konuyla ilgili uyarıları yapıyor. Aileler hava raporlarını bu dönem yakın takip etmeleri, çocukları ona göre o, bunun dışındaki saatlerde dışarı çıkarılmalı. Çocukların toza maruziyetini azaltması açısından önemli. Çünkü bu tozlar solunduğunda, işte burun mukozasına temas ettiğinde, akciğerlere inhale edildiğinde böyle alerjik semptomlarını artırabiliyor, şiddetlendirilebiliyor, ataklara sebep olabiliyor. Bu yüzden önemli. Ee, onun dışında maske kullanabilirler zorunlu kaldıklarında. Böyle trafiğin yoğun olduğu saatlerde de yine dışarı çıkılmamalı. Yağmurdan sonra bu tozlar aşağı iniyor, arabaların sokakta işte caddelerin üzerinde birikebiliyor. Bu da yine şikayetlere sebep olabiliyor. Evde ne gibi önlemler alabilirler? Bu tozlar hem dışarıda hem evin içinde mevcut. Evin içine girildiğinde de işte kıyafetlere temas edip girebiliyor. Bunlar değiştirilebilir. Yatmadan önce duş aldırılabilir. Bunun dışında işte evde böyle duvardan duvara halı değil de daha küçük halılar tercih edilebilir. Ev sık sık elektrik süpürgesiyle çekilebilir. Ev tozu akarları da yine bizim alerjik çocuklarda alerjini artıran bir durum. Yastık, yorgan seçimlerinde işte bunların sık değiştirilmesi, bunlara dikkat edilmeli. Nem, rutubet bunların beslenmesini, yaşamasını kolaylaştıran faktörler. Evin nem oranı elli derecenin altında olması lazım. Böyle çocukların odalarında yüklük, kütüphane gibi şeylerin olması da tozu artıran bir etmen. Bu konuda da dikkatli olurlarsa daha konforlu bir dönem geçirmelerine katkı sağlarlar.
İçel T V WhatsApp ihbar hattı sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz yetmiş üç altmış altı altmış altı.
Evet değerli izleyiciler, Ajanda Haber programımızın burada sonuna geldik. Bugün önemli konuları uzman görüşleriyle ve son dakika gelişmeleriyle sizlere aktardık. Unutmayın, bilgilenmek ve gündemi takip etmek her zaman önemlidir. Bizi izlemeye devam edin.